Koçak'tan yılın en büyük indirimi. Pırlantalarda yüzde altmış, altınlarda ise yüzde otuza varan indirimler Koçak'sa başka. Şimdi Koçak'ta keşfedin. Koçak.
Ay üf. Bu bende alerji yapıyor ya. Keyfim kaçtı. Soğuk sıkım zeytinyağı var mı?
Soğuk sıkım.
He.
Bir tanem. Söyle canım ne istersen.
İstersen çiğ köfte yapalım böyle yoğura yoğura.
Ben yemek sepetinden sipariş verip keyfimiz yerine gelsin.
Bir tanem söyle canım hangi yemek sepetinden? İstersen gelsin keyfin dönerlerle kebaplarla. Keyfin yerine gelsin yemek sepeti.
O zaman keyfini çıkaralım.
O kadar mı ya?
O kadar.
Yepyeni üç katlı lezzet fırtınası Vivident Storming üç. Bir o kadar eşsiz, bir o kadar lezzetli, e bir o kadar yeni. Çiğne, gülümse, özgüvenini tazele.
Hepsi burada da efsane premium günlerini kaçırma. Redmi Note on dört on bir bin altı yüz doksan dokuz, Dreame Robot Süpürge on beş bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Üstelik hayalindeki binlerce üründe daha ucuzunu bulursan farkı iade.
Bir yemeği eşsiz kılan teknoloji değil, senin dokunuşun. Siemens I Q yedi yüz fırın, yapay zeka destekli kamerasıyla yüz farklı yemeği tanır, en ince ayarları yapar ve senin için pişirir. Mutfaktaki deneyimini bir üst seviyeye taşır. Teknolojinin keyfini bilenlere. Siemens Ev Aletleri.
Ne alacağını hayal etmek senden, hayalini gerçekleştirmek bizden. Efsane kredi günleri devam ediyor. Siz de hemen hangi krediyi indirin, başka hiçbir yerde bulamayacağınız nakit fırsatlarını kaçırmayın.
Hangi kredi?
Bugünlerde doğru insanı bulmak öyle kolay mı? Ama bulursan seveni, sayanı, seni en iyi anlayanı, işte o zaman tak koluna yakışanı. Tak pırlantanın atasayını.
Beş kıtada beş G tecrübemizle beş G'ye biz dünden hazırız. Peki ya telefonlarınız hazır mı? Tüm Türkiye beş G'ye hazır olsun diye seçili beş G uyumlu telefonlarda beş bin T L'ye varan indirim fırsatı Vodafone Flex'te. Siz de Vodafone mağazalarına ya da yanımdaya gelin, fırsatları kaçırmayın.
Yeni bir efsane damak ezme. Antep fıstığının en yoğun hali enfes fıstık ezmesi beyaz çikolatayla buluştu. Yumuşacık kıvamıyla yepyeni bir efsane doğdu. Var mısın bu eşsiz lezzeti tatmaya?
Bu salı BİM'de beşler beş yüz gram dana kangal sucuk iki yüz yirmi dokuz lira. Yörükoğlu bir kilogram tam yağlı taze kaşar peyniri üç yüz yirmi dokuz lira.
Bim, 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 kalbimde benim, bim, bim. Hayata dolu tarafından bakmanın artısı çok. İçim kaşarın güne keyif katması da bir artı. Herkesi bir araya toplaması da. Tosta boyut atlatması da bir artı. Bol sütü sayesinde hop lezzeti uzatması da. İçim kaşarla hayata dolu tarafından bak.
Huysuz korsanlar Lipton Ice Tea içse neler olurdu? Lipton Ice Tea ile değişir her şey.
Profesyonel gibi hedefe ilerle. Profesyonel gibi kendinle gurur duy. Geliş, fark yarat, etkile. Zirveye ulaş ama durma. Ona bir profesyonel gibi bakarken büyümesini seyret.
Dostunu bir profesyonel gibi besle. Yüksek kaliteli beslenme. Purina Pro Plan.
Doymak hiç bu kadar bol olmamıştı. Eve serviste bol lezzetli, bol peynirli iki orta boy pizza kişi başı yüz yetmiş beş T L. Haydi bol doymak isteyenler Domino's'a.
Bu kış yatırım yapmak istiyorsanız Alarko Kombi alın. Preheat teknolojisine sahip Alarko kombiler daha az yakıyor, daha çok kazandırıyor. Üstelik yirmi altı bin dokuz yüz doksan liradan başlayan fiyatlarla.
Alarko Kombi, gerçek kombi, gerçek konfor.
Daha beyaz dişlerim olsun istiyorum.
Lekeler için diş minesini koruyan ve beyazlatan bir diş macunu kullanabilirsiniz.
Sensodyne Klinik Beyazlık ile iki ton daha beyaz dişler ve gün boyu hassasiyet koruması tek üründe.
Sensodyne Klinik Beyazlığı öneriyorum.
A yüz bir'de on lira ve üzeri alışverişlerinizde Nestle Nesvit Granola doksan yedi lira elli kuruş.
Arkadaşlar!
Ozmo, Ozmo, Ozmo!
Size bir sürprizim var. Ozmo Cool'un bol sütlü ve ballı dünyasına geçmeye ne dersiniz?
İçinde bol sütlü ballı krema, dışında yüzde yüz çikolata.
Sütlü ballı Ozmo Cool'u sen de dene.
Tek fısta, tek fısta, ocaklar temiz bingo, tek fısta. Tek fısta, tek fısta, yağ leke gider tek fısta. Tek fısta, tek fısta, inatçı lekeler yok olur tek fısta. Tek fısta, tek fısta, tek fısta, bingo, bingo, tek fısta.
Deneyin, farkı tek fısta görün.
Burayı yuvamız biliriz.
Gençlerimizin geleceği, toprağımızın verimi, gıdanın iyiliği için bin dokuz yüz altıdan beri buradayız.
Burası yuvamız. Bu kızın her şeyi doğal, her yerde konfor arar, bu da çok normal.
Organik pamuklu üst yüzeyiyle tahrişi önlemeye destek olan Molped Pure and Soft pamuklu iç çamaşırı rahatlığı sunar. Molped'ten kız sözü.
Nasıl da büyüyorlar. Göz açıp kapayıncaya kadar. Çocuğunuz büyürken ihtiyacı olanları bugünden verin. Yeni S M A OptiPro üç, prebiyotik, probiyotik ve yaşa uygun protein teknolojisinin eşsiz birleşimine sahiptir. D vitamini ile bağışıklığı destekler. Yaşa uygun protein teknolojisiyle optimum gelişim. Bugün ve yarın.
İkinci el bir araç mı alıyorsun? Önce Sigortamnet, sonra noter. Hemen Sigortamnet'in notere özel hattını ara. Sadece üç saniyede bağlan. Trafik sigortanı Sigortamnet'ten avantajlı fiyatlarla al.
Kazancım net, sigortam net.
Selam çocuklar.
Demet sen miydin? Ödümüzü kopardın.
Yeni görevimiz beş G'ye hazırlık.
Hazırlık mı? Biz zaten dünden hazırız değil mi?
Aynen öyle. Türkiye'de global beş G tecrübesine sahip tek markayız.
Tam beş kıtada beş G tecrübesi.
O zaman buyurun tecrübemizi konuşturalım. Vodafone İngiltere.
Vodafone Almanya, Güney Afrika, Romanya, Portekiz.
Çok yakında tüm Türkiye'de. Beş kıtadaki beş G tecrübemizle Türkiye'yi beş G ile buluşturmaya dünden hazırız. Siz de Vodafone'a gelin. Dünyanın en hızlı mobil bağlantısı beş G'ye hazır olun.
Burayı yuvamız biliriz.
Gençlerimizin geleceği, toprağımızın verimi, gıdanın iyiliği için bin dokuz yüz altıdan beri buradayız.
Burası yuvamız.
Hayata dolu tarafından bakmanın artısı çok. İşlere kısa bir mola vermenin artısı içim kefirle sağlıklı bir mola. Günün yorgunluğunu sevdiğine sarılarak atmak da bir artı. İçim kefiri beraber tatmak da. Doğal probiyotikler artı güçlü bağışıklık sistemi. İçim kefirle hayata dolu tarafından bak.
Huysuz korsanlar Lipton Ice Tea içse neler olurdu? Lipton Ice Tea ile değişir her şey.
Yemek Sepeti'nden sepetine göre indirim. Yepyeni sepet koduyla Starbucks'ta üç yüz elli T L'den başlayan sepet tutarına yüz, yüz elli, iki yüz T L indirim. Hemen sipariş ver.
Koçak'tan yılın en büyük indirimi. Pırlantalarda yüzde altmış, altınlarda ise yüzde otuza varan indirimler Koçak'sa başka. Şimdi Koçak'ta keşfedin. Koçak.